Ve bir başka macerada, bir başka ülkede yer almaktayız. Burası neresi? Bratislava. Bratislava'daki otel odamız bu şekilde. Böyle rengarenk bir oda var. Otel Galeria diye ben bunu Booking'de rezerve ettirmiştim. Fakat ondan sonra adı değişti vesaire bir şeyler bir şeyler oldu. Sonuç olarak birkaç günlüğüne buradayım. Ve de bu odada kalacağım. Bakalım. Burası böyle bir şey. Akıyor su. Yani küçük. Bu da küçücük. Falan böyle bir yer. Askılık falan var. Dolaplar var. Dolapta bir şey yok. <laughs> Bir televizyon var. Çalışıp çalışmadığından emin değilim. Ve de böyle tablolar var. Yerler falan bu şekilde. Yatak da bu şekilde. Yatak fena değil gibi görünüyor. Böyle. Bratislava gezimiz. Ha, şuradan başlayalım bir de. Şurasını göstereyim daha doğrusu, başlayalım değil de. Bir de buradan böyle bir jungle <laughs> manzaramız var. Bratislava'ya bugün geldim. Hatta biraz önce geldim. Bu otel, Otel Galeri dediğimiz otel. Otel Galeri dediğimiz otel istasyonun, tren istasyonunun tam arkasında kalmakta. Hafif bir yokuş tırmanıyorsunuz. Ondan sonra buraya varıyorsunuz. Geldiğimde, yani bulması çok kolay çünkü dışı da böyle rengarenk, böyle şekilli mekilli falan bir şeyler. O yüzden hani bulma konusunda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Böyle bir şey var. Bratislava'ya İstanbul'dan geldim. Bugün ayın 16'sı, 16 Haziran 2024. Birkaç gün burada vakit geçireceğim. Bakacağız nasıl bir şeymiş, nasıl bir yermiş. Otel fena değil gibi görünüyor. Biraz pahalı. Yani bu paraya biraz pahalı gibi. Ne kadar parası da? 4500 lira filandı galiba. 4 gece. Pardon 1, 2, 3 gece. 4 gün olarak. Tabii hiçbir şey dahil değil bu fiyat. Sadece şu görmüş olduğunuz yatak dahil. I love you, I love you.
Neyse, kapı da böyle kapanıyormuş. Kapının arkasında da <laughs> oklava var, hamur falan açmak istersek. Böyle bir yer. Devam ediyoruz. Burası da işte otelin dıştan görünüşü, böyle değişik bir mimariye sahip bir otel. Şu yoldan gidiliyor. Bu yolda zaten hemen istasyona çıkan yol. Şöyle geçip şurası karşısı istasyon oluyor zaten. Şu açıdan daha iyi görünecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir yerde kalıyor. Yani dışarıdan böyle görünüyor ama içi inanın o kadar da ahım şahım bir yer değil. Yine de bakacağız bakalım, işte 3-4 gün buralardayız. Devam ediyoruz. Otelden çıktım, yürümeye başladım. Tamamen hani yol nereye giderse ben de oraya şeklinde. Ve bir parka geldim. Zaten Doğu bloku kentlerinin tamamının en büyük özellik bol bol park olması. İşte o parklardan bir tanesi. İşte bir fişkiye var şurada. Ondan sonra millet buralara toplanmış, yayılmış çimenlere. Pek de yayılmamış. Mangal yapan kimse yok. Piknik yapan da pek kimse yok. Ve de bir yerden gelen müzik dışında gayet sessiz, sakin bir ortam. Tam dinlenme ortamı. Çünkü bugün pazar ve millet dinlenmeye gelmiş. Devam ediyoruz. Burası da işte yukarıdaki, daha doğrusu biraz önce görmüş olduğunuz parktan devam ettikten sonra geldiğiniz bir başka alan. Şöyle bir kocaman güzel bir bina. Burası başkanlık sarayı sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Bir bakarız tabii. Problem yok. Şöyle bir meydan. Karşıda Crown Otel, Bank diyor. Böyle bir yer. Şuradan da bakacak olursak Bratislava'nın alameti farikası denen saray, şato, her ne dersiniz orası. Şimdi biz aşağı doğru devam edeceğiz. Oradan da hedefimiz Tuna'ya ulaşmak. Devam ediyoruz. Meydanlardan meydanlara, meydanlardan meydanlara doğru yolculuklarımız devam ediyor. Burada <clears throat> tarihi bir kilise. Şu görmüş olduğunuz yoldan geldik. Böyle bir meydana çıktık. Bu meydanda da bu arkadaşlar yer alıyor. Bunların kim olduğunu bilmiyoruz. Arka tarafta da yine bir kilise mevcut. Yavaştan kentin eski kent olan kısmına adım adım gidiyoruz. Aslında o <clears throat> biraz şu tarafta kalıyor. Yani şu Şuradan görebilecek misiniz? Şu yoldan gidilecek oraya da. Tabii ki sonra gideceğiz veya bilmiyorum. Yoldan nasıl götürürse. Ama öncelikle hedefim dediğim gibi Tuna'ya varmak, o da şu caddeden biraz bir sapacağız bakalım. Devam ediyoruz.
Lesz vág a nálam, kicsi babám, mert az én szívem, ha egyszer titkot tüzet fog, mint az összes tűzoltó, nevetni fog.
Burası da bir başka meydan. Dönemin. Her yerde bir şey var insanlara.
Maga rég nem lesz a világon, mikor én még mindig imádom, mikor én még mindig járnék maga után.
Her tarafta
Csend, itt a Dixieland újra megijedtem. Hopp, most bevágod.
Burası da şehrin şehir surları denen kısmın bir parçası. Tabii sur mur kalmamış da artık şöyle bir şeymiş mesela. Şu şekilde çalışmalar olmuş. Bir sağ solu. Belki arka tarafında yazıyordur İngilizce'de. Burası hep Slovakça <laughs> yazdığı için pek bir şey anlamıyoruz. <coughs> Şöyle. Sinagog varmış burada. 1893 diyor. Orijinal planları diyor sinagogun. Sinagogda şu bina mı olsa gerek? Burada da bir metal çalışması varmış. Şuradan da görünüşü, kentin görünüşü diye söyleyebiliriz. Yine sinagogun farklı orijinal planları buradaymış. Buradan bir yere gidiyor. Şöyle de insanlar bir şeyler yapmışlar. Ne diyor? Eugen Barkani diye biri varmış. Yani hayalleri olan bir adam diyor. Şimdiki Prešov denen kentte doğmuş. Bir Yahudi ailesine mensupmuş. Evangelik Koleji'nde okumuş. Üniversiteyi Budapeşte Üniversitesi Teknoloji Budapeşte Teknoloji Üniversitesi'nde okumuş. 1908'de mühendis olarak bitirmiş. 3 yıl sonra kendi dizaynını bulmuş ve kendi şirketini kurmuş. Yine kendi kentinde diyelim.
Birinci Dünya Savaşı sırasında tabii ki sekteye uğramış. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ordusunda asker olarak Doğu cephesinde savaşmış. 1920'ye kadar tutsak olarak kalmış. Genç bir küçük kardeşi Hugo Barkani ile beraber döndükten sonra memleketine tekrar bir şirketin tekrar açmış. Sonra işte Doğu Slovakya'da pek çok inşaat işleri gerçekleştirmiş. Ondan sonra Yahudi Müzesi'ni açmış Preşov'da. Onun direktörü olarak çalışmış 1942'ye kadar. Bu yıl 1942 yılında doktor ve gazeteci William Austerlitz ve Preşov başrahibi diyelim Mayer Austerlitz pek çok müzeden pek çok malzeme topladılar diyor da onu anlamadım ne demek istiyorlar. Neyse sonra o pek çok şeyler yapmış. Bratislava'ya taşınmış emekli olduktan sonra 1955 yılında orada çalışmalarına devam etmiş. Ve 1955-67 yılları arasında yine Yahudi malzeme toplama projesinde çalışmış ve bir merkez Yahudi Müzesi Bratislava'da kurulması için çaba sarf etmiş. Şurada topladığı eserler vesaire vesaire. Şöyle devam ediyoruz. O az önce bahsetmiş olduğumuz şehir surları şurada bahsetmiş olduğumuz görülen surlar. Buradan da yukarıya kaleye çıkılıyor. Devam ediyoruz.